Stadı sarı ve de kırmızı.
Selam.
Ortada belli zaten şampiyonluk sayısı.
Selam.
Beşiktaş Beşik'ten mezara yenilgi. Yenilgini izlemeye geldi bütün seyirci.
Selam.
Aslanlar sahada, milyonlarca ayakta.
Biz ne yapıyoruz Rüzgar? Ama kayıt başlattık şu an.
Cimbom Galatasaray geldi şimdi statta.
Başlattım.
Kartal korkma sakın, daha yeni başladı.
Bugün ne oynuyoruz?
Sekiz tane yedim, bütün piyasayı salladım. Aslanlar sahada, milyonlarca ayakta. Aslanlar sahada, taraftarın
Rüzgar.
Evet.
yanında.
Evet.
Aslanlar sahada, şimdi Kartal avında.
Bir şey diyeceğim bu arada, kaydı başlattık.
Sarı kırmızı asalet kanımda.
Tamam. Ara. Benim karakterim kendi kendine yürüyor.
Aslanlar sahada, milyonlarca
Senin?
Benim de.
ayakta. Aslanlar
Ne oluyor?
Herkesin öyle oluyor.
sahada, taraftarın yanında.
Aynen.
Aslanlar sahada, şimdi Kartal avında.
Ne oldu? Aa, sandalye kapmaca.
Sarı kırmızı asaletin kanımda.
Sandalyeyi kapamazsan galiba vuruluyorsun.
Siyah beyaz ensemize var aslan.
Öyle mi? Anlamadım.
Evet.
Altı sıfır yenilgine bütün dünya hayran.
Ah.
En iyi taraftar bizde şarkı var.
Bu arada ben arkadan şarkı açmışım.
Beşiktaş mezara
Videonun yarısı şarkıyla geçti. Rüzgar. Ne yapıyorsun?
Yes. Hiç işte.
Bu videoyu kanala koyacağım mı?
Bilmiyorum. Biz sandalye kapmaca niye oynuyoruz? Okulda hiç oynamıyoruz. Oyunda oynuyoruz.
Aynen.
Yani biz okul biz okula sandalyeleri alıp sandalye kapmaca oynayalım bunun aynısına. Ama maketlerle.
Maket silah mı?
Evet. Maket gerçek olmayan böyle maket işte oyuncak. Plastik. Öyle masalar da tükeniyor. Ne yapacağız? Yani çok Ayaz. Kazanamazsan en sonunda hayatta kal. Aha, sepeti, karamela sepeti, tera. Oyna, aynı sepeti. Aa. Aa, yes! Aa, karamela sepeti, terazla.
Aslan Rüzgar. Ben oturdum, sen?
<laughs> Ne?
Sen oturdun mu?
Oturdum, oturdum.
Sana bir şey diyeceğim. Video kaydı başlatılık da biz hiç konuşmuyoruz.
Evet. Oğlum ma- maket sandalye nasıl aldınız okulda ve maket bıçak? Maket bıçak dedim yani. Öyle şey plastik ya, gerçek olmuyor. Oyuncak.
Tamam da ne bileyim ben.
Hayır. Hayır. Beni bana bırakmayın lan.
Oğlum bıçağı atsana direkt.
Hayır, atamıyorum işte. Çocuk kaçıyor, ben nasıl?
Sol tıka basılı tut.
Ya işte atıyorum ama. Atıyorum gitmiyor, basıyorum işte.
Bu arada ben on dakikaya çıkıyorum.
Neden?
Anne. Ya. Abi. Ayaz ben çıkıyorum.
Tamam.
Ama geri geleceğim, merak etme.
Tamam. Anne ay kapatma kapatma kapatma.
Abi, abim.
Arama açık dursun.
Neden? Tamam. Kapat.
Evet arkadaşlar, bugün Breaking Point oynuyorduk yani diyemedim.
Hadi başla. Neyse bir on dakika daha oturabilirim. Yeniden oyuna gireyim.
Tamam.
Abimin işi varmış. Biraz sonra gidecekmişiz.
Tamam. Video kaç dakika oldu lan? dört dakika.
Ben nereden?
dört dakika olmuş. Bu arada bir düşünsene.
Ya bir on dakika yaparız.
Bir düşünsene.
Ne?
Video otuz bin like alıyormuş. Ne derdin?
Uhu, bayağı olurdu.
Ne derdin?
Oha der. Oha der.
En az yirmi bin kişisi de abone oluyormuş.
Oh. Biraz para kazanırdın o zaman.
Aynen.
Server dolu az giremiyorum. Mola.
Server'dan bir kişinin çıkmasını bekle.
E, atsana onu. Adam almış.
Oğlum biz neden arkadaşlar diye konuşmuyoruz?
Ben nerede?
Konuşacak sahiden ha. Böyle video mu olur?
Yani bazen. Gelin.
Selam.
Merhaba arkadaş. Selam.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyorduk?
Ben nereden bileyim?
Aman ben videonun başlığına yazarım aman.
Başlattın mı?
Neyi?
Şeyi. Videoyu.
O video zaten başlanık.
Hı.
beş dakika önce başlattım.
Tamam da he. Katılıyor. Katılıyor. Bir kişi çıktı galiba. Breaking point iki. Açıldı.
Turda hayatta kalma.
Evet, evet. Arkadaşlar benim kanalım vardı ama video atmıyorum.
Aynen.
Ben iki dakika
Arkadaşlar benim kanalım da var, abone olun kesinlikle.
Ya.
O sen de desene.
Bir
Abone olun kesinlikle kanala.
Ne?
Like atın.
Ya. Benim kanalıma atmanıza gerek yok.
Sen de desene lan.
E işte ne yapayım? E diyorum işte atın atın.
Senin, senin bir tane videon vardı, otuz izlenmişti. Durmadan bir artıyordu. Dakikada bir artıyordu.
Evet ama toplam elli olmuştu. Ondan sonra izlenmemeye başlamıştı. Ben de videoyu sildim. Yeniden bir video koydum, ondan sonra sildim.
Neden?
Canım istedi.
Bu arada ben bir tane canlı yayın açtım, kanala koydum.
Nasıl canlı yayın? Biraz sonra açarız.
Nono T V'de.
Ne? Neydi?
Nono T V.
Nora T V mi?
Aynen.
Nora T V diye bir şey mi var?
Evet.
Nimo T V desen?
Ha doğru.
Ne?
<laughs> Doğru.
Bu arada Nimo T V'ye on sekiz artıları alıyorlar. on sekiz yaş üstünden yayın yapabiliyor.
Babam yaptı.
Ne?
Babam yaptı.
Ne? Ne zaman yaptı?
İki gün önce.
What? What?
Yayın açtım. Sana onun linkini göndereyim mi?
YouTube'da.
Aynen.
Gönder. Şimdi bakamam. Atama şimdi bakamam. Şu anda maçtayız. İzliyorum adamları.
Bu arada ben şu anda göndermeye çalışacağım hızlıca.
beş saniye kaldı. Devam ediyor. Ayaktan çıktın.
dört abonem var. Bir videom iki bin yüz izlenmiş lan.
Hamsi dararida. Ayaz, ben Robux'larla hayatta kalamam. Hayır.
Yayın linkini sana gönderiyorum. İşte bu.
Hayır.
Açtım yayında bu. İzle bak izle, çok da kaliteli. otuz izlenmiş.
Hayır, bu eski biliyorum. Eski olan.
Breaking Point iki oynuyoruz bugün. Tabii ilkten beni vurmazlarsa. Heh, silah patlamadı. Güzel.
Bir. Bak. Ya ya. Ve iyi ben. İyi ben eğlenmedim. Bence.
<laughs> Seni ben vurdum.
Ben vuracağım. Ben de seni vuracağım.
Şaka yaptım, seni ben vurmadım. Başkası vurdu.
Yine de, yine de ben vuracağım seni. Oyun öyle, ne yap?
Ben seni vurdum çünkü. <laughs>
Ben seni vuracağım ki.
Çok komikti yalnız. Çok komikti seni vurmam.
Cidden de ben vurdum ama artık. Haksızlık bu.
İlkten silah sende olursa şaşarım bu arada. Bu arada galiba kazanacağım.
Sen beni şeyden arasana, kendinden.
Ne?
Sen beni kendinden ara.
Ya boş ver.
Tamam tamam anladık anladık abi. Ben yarın Mugada'ya gidiyorum, aramayın.
Tamam, ben de yarın bu kadar gidiyorum. Sen de beni arama.
Sen pazar gitmiyor muydun?
Oğlum pazarda gidiyorum yarın da. Şaka şaka.
Yarın mı gidiyorsun?
Şaka şaka pazar gidiyorum. Sen?
Ben, ben düşünüyorum. Pazar mı gitsem cumartesi mi?
Pazar git bence.
Niye?
İkimiz oynarız.
İyi tamam, pazar gidiyorum. E- Eğer ama gelmezsen seni ne yaparım ben?
Oğlum gideceğiz biz, hatta pikniğe gideceğiz. Sen de yiyecek misin et?
Yok ben et sevmem. Ben köfteciyim.
İşte köfte de pişireceğiz.
Köfte yemem ben. Canım istemem. Bana patates kızartması lazım. Ketçap lazım. Barbekü sos lazım.
Patates de getireceğiz.
Hamburger lazım.
Patates de getireceğiz.
Lahmacun, lah, lahmacun lazım. Getir yemek lazım.
Allah getiririz onları da.
Ve bana sen pazar nereye gidiyorsun?
Bu kadar.
Muga'da. Ben de, ben de pazar Muga'ya gidiyorum.
Neyse Roblox'tan çıktım ben. Kaydı da dur.
Niye?